Selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Tarihle iç içe videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda neredeyim? Şöyle dağların eteklerinde eski dönemlere ait bir şehirdeyim dostlar. Burası neresi? Eski zamanlarda Kleopatra'nın yaşadığı bir şehir diyelim. Belli olmaz. Belki Kleopatra karşımıza çıkar mı? <laughs> Onu bilemem ama çok harika, nefis bir yer dostlar. Elimden gelesiye kadar çıkıp sizden paylaşmayı istiyorum dostlarım. Bakın her adım attığım yerde bir tarih var. Her taraf buram buram tarih kokuyor dostlarım. Eski insanlar hep dağların, böyle dağların yamaçlarına, tepelere yerleşim yerleri olmuş, o yerleşirlermiş. Dostlar kusura bakmayın, dillerim biraz dolanıyorsa biraz yorgunluktandır. Gerçekten çıktığım yer çok yüksek ve sıcak var şu anda. Bakın oralara kadar çıkabilir miyim onu bilmiyorum ama mükemmel, nefis bir yer dostlar. Hemen burada tepenin üst tarafında yerleşim yeri var. Tabii çıkabildiğim yere kadar çıkacağım. Zamanla hepsi dağılmış. Kimi yıkılmış, kimi halen dimdik ayakta. Bu zamana kadar gelmiş arkadaşlar. Buraya girdim ama burada galiba yolumuz yok. Tekrar geri dönüp başka bir yol deneyeceğiz. Nereden çıkabiliriz, nereden girebiliriz diye. Bakın. Çıktığım yerler dostlar. Şuradan girebilirsek bakalım, burada var mı? Patika yollar var ama bazı yerler kapalı, çıkılmıyor. Şu ileride çok güzel, ilgimi çeken bir yer var. Oraya kadar gidebilirsem oraya gidip çekeceğim dostlar. Tabii ki düşmemek <laughs> şartıyla. Hemen her yerde bir yapı var. Her yerde bir güzellik var. Biraz kayıyorum ama inşallah <clears throat> inebilirim.
Sıcaklara denk geldi benim buralara gelmem. Aslında böyle biraz tam ne çok sıcak ne çok soğuk bir zamanda buraya gelip de buranın tadını almak çok güzel olur. Tabii ki şu anda sıcak biraz yoruyor. Ama sevdiğim bir şey işse, sevdiğin, isteyerek gezdiğim bir şeyse bence sıcak etki etmiyor. Şu anda bana etki etmiyor dostlar. Ama yol yok. Nereden gideceğim bilmiyorum. Her taraf kapalı gibi duruyor. Elbette bir yol bulur muyuz onu da bilmiyorum. Biraz daha yürüyelim bakalım. Şuralardan belki bir yol buluruz dostlar. Yapılar çok güzel. Yok. Yani yürüyorum, önüm kapalı. Bir de burayı deneyeceğim. Devam. Gittiğim yere kadar gitmeye çalışacağım. O kadar büyük ki yani gözün alabildiğine büyük bir yer.
Kocaman harabeler var burada. Şurada inebilirsem. Bakın yukarılarda, dağların eteğinde, tepesinde. Hemen küçük bir yapı daha var burada. İnşallah buralarda bir şey çıkmaz. Bakın. Ne kadar muhteşem yapılmış buralar arkadaşlar. 3000 yıldır, 2000 mi, 3000 mi yıldır, 4000 yıldır bilmiyorum ama bazı yerleri halen ayakta. Her tarafta kocaman kocaman küp parçaları. Nefis bir yer. Buradan inebilirsem.
Evet dostlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.